Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere evde nasıl slime yapabileceğinizi göstereceğim. İhtiyacımız olanlar bir kaşık, bir kap, şampuan, duş jeli ve bir çay kaşığından az da çamaşır yumuşatıcısı. Önce sıkıyorum şampuanımızı. Akmıyor böyle bir saniye. Akıyor şimdi. Döktüm şampuanımızı gördüğünüz gibi. Şimdi kadarcık da duş jeli döküyoruz. Dikkatlice döküyorum. Bu kadarcık yeterli. Döküyorum şöyle. Şimdi kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi karıştırıyorum. Biraz sıvı olduysa da şey yapmayın arkadaşlar. Sıvı olabilir. Şöyle oluyor. Bunu da dondurmamız gerek. Bakın. Şu hale geliyor arkadaşlar. Şimdi bunu dondurmamız gerekli. Donduralım. Bir 5-10 dakika kaldıktan sonra kontrol edin arkadaşlar. Birbirinden ayrılmış ve tam bütün oluyorsa slime'ınız olmuş demektir. Onu da göstereceğim. Hoşça kalın.